Kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda küçük kıyamet alametlerinden bahsetmiştik. O videomuza sağ üstteki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Kıyamet nedir? Evrenin düzeninin bozulması. Her şeyin alt üst edilerek yok olması. Yok olan ve ölen şeylerin yeniden yaratılıp diriltilmesi demektir. Bu durumda kıyamet genel bir ölümden sonra genel bir dirilişi kapsamaktadır. Kıyametin kopması, aklın imkansız göreceği bir olay değildir. Kur'an-ı Kerim'de, kıyameti açıklayan pek çok ayet vardır. Kıyamet suresinde, İnsan kıyamet günü ne zamanmış diye sorar. İşte göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneşle ay bir araya getirildiği zaman. O gün insan, kaçacak yer neresi diyecektir. Hayır. Kaçıp sığınacak yer yoktur. O gün varıp durulacak yer, sadece Rabbinin huzurudur. İnfitar suresinde ise, gökyüzü yarıldığı, yıldızlar döküldüğü, denizler birbirine katıldığı, kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman, İnsanoğlu yapıp gönderdiklerini ve yapamayıp geride bıraktıklarını birebir anlar. Kıyamet alametleri. Kıyametin kopmasının hemen öncesinde meydana gelecek ve birbirini izleyecek olan olaylardır. Büyük alametler, tabiat kanunlarını aşan ve insan iradesinin dışında gerçekleşen olaylardır. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifte, kıyametten önce 10 alamet görmediğiniz sürece dünyanın sonu gelmez. Deccali, dumanı, Dabbetül arzı, güneşin batıdan doğmasını, İsa aleyhisselamın yere inmesini, Yecüc ve Mecüc'ü, doğuda yer çöküntüsünü, batıda yer çöküntüsünü ve Arap Yarımadası'nda yer çöküntüsünü, son olarak da Yemen'de ve Hicaz'da insanları mahşere sürecek ateşin vuku bulacağını söylemişlerdir. Kıyametin 10 büyük alametinden biri olan duhan, duman demektir. Kur'an-ı Kerim'de bu isimde bir sure de vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıyamet alameti olarak bahsettiği duman ile bu surede zikredilen dumanın aynı şey olup olmadığı hususunda ihtilaf edilmiştir. Duhan suresinde Cenabı Hak şöyle buyurur. Şimdi sen, göğün, açık bir duman çıkaracağı günü gözetle. Duman insanları bürüyecektir. Bu, elem verici bir azaptır. İşte o zaman insanlar, Rabbimiz, bizden azabı kaldır. Doğrusu biz artık inanıyoruz derler. Nerede onlarda öğüt almak? Oysa kendilerine gerçeği açıklayan bir elçi gelmişti. Buna göre kıyamet yaklaştığı zaman gökten yeryüzüne bir duman inecek.
Bütün dünyayı saracak ve 40 gün devam edecektir. Yeryüzü aşırı derecede ısınacaktır. Müminler bu dumandan hafif nezleye tutulmuş gibi çok az etkilenecek. Kafir ve münafıklar ise şiddetle sarsılacak, adeta sarhoşa döneceklerdir. Deccal, yalancı, hilekar, hakkı batıla, iyiyi kötüye karıştıran kimse manasına gelir. Deccal hakkında Kur'an-ı Kerim'de bir bilgi bulunmamaktadır. Deccal'in ahir zamanda ortaya çıkacağı, Rabbimizin kendisine verdiği bir takım imkanlarla hünerler sergileyeceği, böylece bazı insanları saptıracağı, bir yalancı ve sahtekar olduğunu hadisi şeriflerden öğrenmekteyiz. Şüphesiz Deccal fitnesi, insanoğlunun yeryüzünde göreceği en büyük fitnedir. Nitekim Peygamber Efendimiz, Hazreti Adem'in yaratıldığı zamandan kıyametin kopacağı ana kadar, Deccal'den daha büyük bir fitne yoktur, buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz yine Deccal ile ilgili sorulan soru üzerine şöyle buyurmuşlardır. Deccal, yanında bir su ve bir de ateş olduğu halde ortaya çıkacak. Bazılarının onun yanında gördüğü su, gerçekte su olmayıp yakıcı ateştir. Bazılarının onun yanında gördüğü ateş de gerçekte ateş olmayıp, soğuk ve tatlı bir sudur. Sizden Deccal'e kim yetişirse, ateş olarak gördüğü tarafta bulunsun. Zira o, tatlı, içimi güzel bir sudur. Mekke ile Medine dışında, Deccal'in ayak basmadığı bir yer kalmaz. Mekke ile Medine'nin bütün yollarında saf tutmuş melekler bu iki şehri korur. Deccal, kumlu, çorak bir yere iner. Ardından Medine 3 defa sarsılır, Allahu Teala orada bulunan kafir ve münafıkları dışarı çıkarır. Dabbe, yeme ve içmeye muhtaç olan varlıklara denir. Dabbetül arz, yerden çıkacak canlı demektir. Kıyametin büyük alametlerinden olan Dabbetül arz hakkında Kur'an-ı Kerim'de Neml suresinde şöyle buyrulur. O söz başlarına geldiği kıyamet veya azap yaklaştığı zaman, onlara yerden bir dabbe çıkarırız da, bu onlara, insanların ayetlerimize kesin bir iman getirmemiş olduklarını söyler. Dabbetül arz, yerden çıkacak bir canlıdır. Ama bunun nasıl bir canlı olduğu, sahih hadislerde açıklanmamıştır. Konuşarak insanları ikaz edeceği anlaşılmaktadır. İslam'dan başka bütün dinlerin batıl olduğunu ilan edeceği nakledilmektedir. Dabbetül Arz'ın yanında Hazreti Musa'nın asası ve Hazreti Süleyman'ın mührü bulunacak. Asa ile müminin yüzünü aydınlatacak. Mühür ile kafirin burnunu kıracak, böylelikle müminlerin ve kafirlerin tanınmaları sağlanacaktır.
Güneşin batıdan doğması, kıyametin en büyük alametlerinden biridir. Gök cisimleri, kainat yaratıldığı günden beri çok ince ve hassas bir nizam içinde devam etmektedir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Rahman suresinde şöyle buyurulmaktadır. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Güneş batıdan doğuncaya kadar kıyamet kopmaz. Güneş batıdan doğduğu zaman, insanlar onu görür ve hepsi toptan iman ederler. İşte bu vakit, şu ayeti kerimede bildirilen vakittir. Rabbinin bazı alametleri geldiği gün. Önceden inanmamış veya imanında bir hayır kazanmamış olan kimseye artık imanı bir fayda sağlamaz. En'am suresi 158. ayet. Demek ki her şeyin kıymeti, zamanında yapılmasına bağlı. Madem ki kıyamet bir gün muhakkak kopacak. Ve herkes dünyada yapıp ettiklerinden dolayı ahirette mutlaka hesaba çekilecek. O halde yapmamız gereken şey bellidir. Hayat devam ederken günahlardan uzaklaşıp samimiyetle tövbe etmek. İmana sımsıkı sarılarak ve salih amellerle imanımızı tahkim ederek onu adeta yıkılmaz bir kale gibi sağlam hale getirmektir. Deccal'den sonra belki de en büyük fitne, Yecüc ve Mecüc fitnesidir. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde Yecüc ve Mecüc kavminden söz edilmektedir. Yecüc ve Mecüc kavminin önündeki seddin açılıp her tepeden akın etmelerini bildiren şu ayeti kerimelerdir. Yecüc ve Mecüc sedleri yıkılıp önleri açıldığı zaman, her dere ve tepeden boşanırlar. Enbiya suresi 96. ayet. Ve gerçek ölüm, yani kıyamet yaklaştığında, inkar edenlerin gözleri açılıp dona kalır. Eyvah bize! Bundan önce gaflet içindeydik, hem de zalimdik derler. Enbiya suresi 97. ayet. Bu iki kabile, yeryüzüne dağılacak ve bir süre yeryüzünde bozgunculuk yapacaklardır. Hazreti İsa aleyhisselam İsrailoğullarına peygamber olarak gönderilmiştir. Allah'ın kudretinin bir eseri olarak babasız halde dünyaya gelmiştir. Kendisine birçok mucize verilmiştir. İsrailoğulları önce onu yalancılıkla itham etmişler. Sonra çarmıha germek istemişler, ancak Allahu Teala onu kurtararak kendi katına yükseltmiştir. Hazreti İsa'nın gökten inmesinin asıl hedefi, Deccal ve onun taraftarlarıdır. Deccal'in Yahudi asıllı olması sebebiyle onu en çok Yahudiler destekleyecek. Bu sebeple de Hazreti İsa'nın hışmına uğrayacak ve yeryüzünden silinip gideceklerdir. Bu da göstermektedir ki Yahudi-Müslüman mücadelesi o zamana kadar devam edip gidecektir.
Peygamber Efendimiz, 10 büyük alamet zuhur etmedikçe kıyametin kopmayacağını haber verdiği hadisi şeriflerinde, doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda meydana gelecek yer batmalarının, bu alametlerden üçü olduğunu beyan buyurmuşlardır. Nasıl ki kıyametin büyük alametlerinden önce, onların öncüsü ve habercisi sayılan bir takım küçük alametler ortaya çıkarsa, bugüne kadar elbette birçok yer batması hadisesi de yaşanmıştır. Fakat Peygamber Efendimizin, kıyametin büyük alametleri arasında zikrettiği yer batmalarının, bunlardan çok daha büyük ve dehşet verici olacağı ifade edilmektedir. Kıyamete yakın bir zamanda Yemen taraflarında veya Hicaz'da büyük bir ateş ortaya çıkacak ve her tarafı aydınlatacaktır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Hicaz bölgesinden bir ateş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu ateş Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacaktır. Hicaz bölgesinden çıkacak büyük bir ateş, Suriye'den görülecektir. Bu da kıyametin büyük alametlerinden biridir. Kıyamet alametleriyle ilgili olarak hadis kitaplarımızda ve Kur'an-ı Kerim'de pek çok bilgi bulunmaktadır. Ahirette ilgili diğer konularda olduğu gibi kıyamet alametlerinin mahiyeti konusunda da gerçek bilgi sahibi Yüce Allah'tır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.